Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün bitenler videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu serinin üçüncü videosu olacak. Ee, yine böyle kullandığım, bitirdiğim ürünleri biriktirdim. Bu şekilde. Şimdi, şimdi de bunlar hakkında yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ee, olumlu, olumsuz deneyimlerimi. Ee, bu videolara devam ediyorum çekmeye. Bu şekilde arkadaşlar, e, bunları biriktirmeye devam ediyorum. Bittikçe ürünlerim. Yani bu seriyi sevdiğinizi düşünüyorum. O yüzden ben de çekmeye devam ediyorum. Şimdi ürünlere başlıyorum. Evet, karışık olarak başlıyorum ürünleri anlatmaya. İlk olarak şu Restorex'in şampuanı. E, bu şampuandan hatta iki tane var şu an. Şöyle. İlk bunu anlatayım. E, bir süredir e, bu şampuanı kullanıyorum düzenli olarak. E, böyle bittikçe de alıyordum. O yüzden ard arda iki şişe e, biten ürünlerime eklenmiş oldu. E, ben bu şampuanı bayağı sevdim. E, Restorex'in saç dökülmesine karşı e, şampuanı bu. Ben genelde şampuanlarda bu tarz e, saç dökülme özellikli, önleyici özellikli şampuanlar tercih ediyorum. Bu şampuanı da sevdiğim için e, tekrar almıştım zaten. E, saçlarımı güzel bir şekilde temizlemesini sağlıyor. Yumuşak olmasını sağlıyor. Dolaşmamasını, kolay açılmasını sağlıyor. Saç derilerimi güzel temizliyor. E, ben bir de şey aldım. Böyle banyoda kullanılan saç tarağı aldım. E, belki görmüşsünüzdür. Birkaç aydır saçlarımı onunla böyle yıkıyorum. Şampuanı falan. O şekilde saç derilerime de masaj yapıyor. Güzel hem arınma sağlıyor. Böyle saç diplerinde oluşan kalıntılar, kepekler, e, onlara falan iyi geliyor. Yani ondan da memnunum. Onu gratisten almıştım. E, onunla uyguluyorum şampuanımı. Dediğim gibi bu şampuandan da memnun kaldım. Saç dökülmesine de etki verdiğini düşünüyorum. Bir nebze de olsa. Çünkü daha önce başka şampuanlar da kullandım saç dökülmesine etki eden önleyici. Ama onlarda çok bir etki görmemiştim. Bunda en azından bir etki gördüm yani. yüzde yüz olmasa da bir miktar etkisini gördüm. O yüzden de zaten devamlı almaya devam ettim. E, bu şekilde yani bu memnun kaldığım bir üründü. Sizlere de tavsiye edebilirim. Yapısı, kokusu da güzeldi. E, bu şekilde. Şimdi bunu geçiyorum.
Sonra Bee Beauty'nin kuru şampuanı. Şöyle bir ürün. E, bu ürünü de bir miktar kullandım bir süre. E, şöyle o anlık bir yağları, e, saç yağlarına etki veriyor az da olsa. Ama çok da aşırı başarılı bulmadım. Zaten fiyat olarak biraz e, uygun fiyatlı bir ürün. Hani düşük bir ürün marka olarak. Yani, yani yüksek fiyatlı markalara göre yine de muadil sayılabilecek bir ürün. Hani o anlık anınızı kurtarabilir diye düşünüyorum. E, bunu da Sümeyye almış bu arada. Ben almamıştım ama ben de kullandım. O yüzden bu şekilde yani. Bu bir de ekstra volüm verdiğini söylemiş. Ekstra hacim verir, yağlı görünümü azaltır demiş bu şekilde. Yani bu da böyle bir üründü. Yani buna da orta ya da iyi bir ürün diyebiliriz. Yani kötünün iyisi diyebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ürünü de kötülemek istemem ama e, yüksek fiyatlı ürünlere göre değerlendirirsek çok iyi değil. Ama bu fiyata göre değerlendirirsek dediğim gibi iyi diyebiliriz. Sonra şu Previce'ın deodorantı. E, bunu da daha önce birkaç defa kullandığım bir üründü. E, bundan da memnun kaldım. E, kokusu güzeldi. Terlemeyi önleyici özelliği bir miktar vardı. Kokusunu falan beğeniyorum. Yani bir de güzeldi dediğim gibi. Yani memnun kaldım bu üründen de. Mesela deodorantlarda böyle çok şey kokulu olan ürünler oluyor. Onları sevmiyorum. Böyle şekerli, bayıcı özellikle böyle koku olarak e, o tarz ürünleri sevmiyorum. Biraz daha ferahlatıcı kokuları seviyorum. E, bu da yine güzel, ferah bir kokuydu. O yüzden bunu da sevdim. Sizlere de tavsiye edebilirim.
E, sonrasında Simple'ın bu yüz temizleme jeli var. Şöyle. E, bu üründen bayağı memnun kaldım. E, yüzümü bununla yıkadım zaten, bitene kadar bunu kullandım. E, güzel bir temizleme sağladı cildimde. E, böyle cildimde kuruluk hissi bırakmadı. Bu benim için e, önemli bir özellik. Yüz yıkama jellerinde e, hem güzel temizleyici özellikte olmasını istiyorum, hem de e, yüzümü kurutup tahriş etmemesi gerekiyor. O yüzden de e, bu üründen memnun kaldım dediğim gibi. Yani tavsiye ederim bu ürünü. Bakabilirsiniz, kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Ayrıca da vegan bir ürünmüş. yüzde sıfır alkol paraben demiş. E, koku olarak falan da böyle rahatsız edici bir kokusu yoktu. Parfümlü, tatlı bir kokusu da yoktu. O yüzden de beğendim. Dediğim gibi. E, bunu da ilk kez kullanmıştım ama memnun kaldım dediğim gibi. E, sonra diğer bir ürünümüz. E, bu Be Beauty'nin aloe vera jeli. Şöyle. E, bu ürünü bayağı bir uzun süre kullandım. Zaten bayağı bir büyük bir boyut olduğu için uzun süre bitmemişti. E, bunu böyle daha çok temizlenmiş cildime uyguladım. Yani e, yüzümü temizleyip yıkadıktan sonra bunu böyle uyguladım yüzüme. E, yüzüme ferahlık hissi sağladı ve nemlendirme özelliği sağladı. Zaten öyle söylüyor. Nemlendirme ve rahatlatma etkili demiş. E, aloe vera jeli zaten e, faydalı bir ürün oluyor. Doğal bir bitki olduğu için cilde de birçok faydaları var. O yüzden e, bu tarz m, kozmetik ürünlerinde, e, bu tarz ürünlerde de içerik olarak kullanılıyor bu bitki. E, normal vücuda da uygulanabiliyor. Kollara, bacaklara vesaire. Yani normal cildinizi nemlendirmede de kullanabilirsiniz. E, bir de mesela böyle cildinizde bir tahriş, kızarıklık olduğu zaman onun üstüne sürdüğünüz zaman da e, o kızarıklığa falan iyi geliyor. Böyle ferahlatıyor o bölgeyi. Yatıştırıyor. Öyle de özelliği var. Yani o tarz şeylerde de kullanılabilir. Ben de kullanıyordum. Sizlere de yine tavsiye edebilirim. Güzel bir ürün bence.
Sonra yine bir tane diş macunu. Hatta iki tane. E, şu Ipana'nın üç D White Lux diş macununu kullanıyordum. Böyle ard arda bunları bittikçe almıştım. O yüzden de bu şekilde birikmiş iki tane. E, bu macun güzeldi. Böyle dişlerde beyazlatma etkisi sağlıyordu. Temizlik, hijyen açısından da güzeldi. O yüzden e, kullandım ben de. Yani zaten diş macunlarında biraz daha hem temizlemeye önem veriyorum hem de biraz beyazlatmaya önem veriyorum. O yüzden de e, böyle beyazlatıcı etkili macunlar alıyorum. Diş macunları alıyorum genelde. Yani o özelliklere bakarak daha çok kullanıyorum dediğim gibi. Bu da böyleydi. Sonrasında yine e, kremler var, iki tane. E, bir tanesi şu Arkonem krem. Şöyle. E, bu kremi de böyle daha çok vücudumu nemlendirmede kullandım. Kol, bacak kısımlarına falan. Yüzüme kullanmadım bu kremi. Çünkü biraz yağlı bir yapısı vardı. O yüzden de yani bu şekilde cilt olarak zaten bu da el, yüz ve vücut demiş ama yüzüme çok kullanmadım dediğim gibi. Daha çok ellere ve vücuda kullanmıştım. Böyle normal e, klasik Arko'nun kreminin kokusu. Bu da böyle. E, sonrasında bu Himalaya'nın kremi var. Bu kremi zaten daha önceki bitenler videolarımda da görmüşsünüzdür. Eğer izlediyseniz videolarımı. Bu kremi de sürekli aldığım bir kremdi. Sürekli kullanıyordum zaten. E, ben bunu yüz e, nemlendirmesi için kullandım. Şöyle. Bayağı defalarca aldım yani. Kaç defa aldığımı hatırlamıyorum. E, yüzde güzel nemlendirme sağlıyor. E, ve de dediğim gibi yüzde kullandığım kremlerde böyle yağlılık hissi sevmiyorum. O yüzden de e, yağsız olan ve hızlı emilim sağlayan ürünleri tercih ediyorum. Bu krem de böyle bir kremdi. Hem uygun fiyatlı olmasından dolayı hem de bu özellikleri karşılamasından dolayı ben seviyorum ve sürekli de alıyorum.
Dediğim gibi en son bunun farklı bir çeşitini almıştım. Şöyle. Şu an bunu kullanıyorum. Bu beyazlı yeşilli olan, bu da yeşil olan renk. E, bu krem biraz daha yağlı ve ağır yapılı çıktı. O yüzden bir daha tekrar bu beyaz olanı alacağım. Çünkü bu daha hafif yapılıydı. Yani e, vücut ve el için yine ideal ama yüz için biraz yağlı oluyor dediğim gibi. O yüzden ama bitene kadar kullanacağım artık. Bit, biter herhalde. Böyle kullanıyoruz bayağıdır. Kokusu da güzel. Böyle biraz daha parfümlü bir kokusu var. E, bununkisi daha hafif bir kokusu vardı. Daha böyle parfümsüz doğal bir kokusu vardı. Temiz. O yüzden tekrar bunu alırım. Sonrasında e, Nivea'nın bu dudak nemlendiricisi lip balmı. Bu üründen de çok memnun kaldım. Çok güzel bir üründü. E, dudaklarda böyle çok güzel nemlendirme sağlıyordu. Çatlaklara, kuruluğa falan çok iyi geliyordu. Zaten e, lip balmlarda benim en sevdiğim marka Nivea. Yani diğerlerine göre bu şekilde hem bu e, beyaz renkli olanı, yani e, renksiz olan bu. Bunun da bir sürü çeşitleri var zaten. E, sizler de biliyorsunuzdur. Çileklisi vardı, kirazlısı vardı, narlısı falan, bir sürü şeftali. Ben genelde renksizleri seviyorum. Bu şekilde. Bu da bayağı memnun kaldım bu üründen. Bayağı da uzun süre gitti bu arada gerçekten. Sonrasında yine bir tane makyaj ürünü var. Rimelim var. E, şu Biolis'in rimeli. Şu mor renkli olan. İsmi Fake It maskara. Böyle ince bir yapısı var bunun bayağı. Fırçası da çok ince. Gratislerde satılıyor zaten, biliyorsunuzdur. Böyle bayağı ince yapılı bir fırça. Bu böyle biraz kirpikleri uzatıp ayırıyordu. Yani daha ince bir yapısı olduğu için fırçasının. Bu da böyle bitmişti. Zaten kurudu hatta. Yani fiyat olarak da uygun bir üründü. O yüzden ben de beğendim, memnun kaldım. Ama biraz çabuk kurudu böyle içindeki ürünü.
E, kirpikleri dediğim gibi böyle tek tek ayırıyordu, tarıyordu. Yani çok aşırı hacim vermiyor ama ayırma özelliği vardı. O yüzden bu da yine uygun fiyatlı, aslında güzel bir ürün. Ee, biraz bazen kirpiklerde böyle yapışma oluyordu, topaklanma oluyordu. Ee, dediğim gibi biraz kurumaya meyilli bir meldi. Sonrasında bir de biraz böyle kirpiklerimde çok hafif dökülmeler yapmıştı ama tek tük yani, o da makyajı silerken hani o kadar da oluyor illa. Mesela şu anda da Like It'ı kullanıyorum. E, gözümde de bu var şu an. Bu da böyle. Yani mesela bence bu Biolis'ten daha iyi bu üründen. Bu Like It. Sonradan bunu sevdim kullana kullana. Şu an göstereyim hatta. Bu şekilde. E, bu da yine Gratis'in ürünüydü. Bir de bu Neutrogena'nın lip balmını almıştım. Şu an bunu kullanıyorum. Bundan da bayağı memnun kaldım. Bu da renksiz aynı şekilde. Aynı Nivea ile benziyorlar hatta yapı olarak. Bayağı, bu ikisi bayağı favorim oldu bu arada. Size de tavsiye ederim. Böyle tam kışın falan kullanılacak bir lip balm bunlar. Kesin bu ikisi. Yani bunları devamlı alıyorum zaten. Yine de alırım tekrar. Bittiği zaman da alacağım. Sonrasında şu e, Boom Butter'ım var. Bu ürün e, şöyle bir kavanozda olan bir üründü. Bu saç ürünüydü. E, bunu böyle saç uçlarıma sürüyordum. E, saç uçlarımın böyle yumuşak olmasını, kolay taranmasını, beslenmesini sağlıyordu. Bir de böyle işte saçların o yıpranıklığı, kuruluğuna iyi geliyordu. Yani böyle içinde yedi tane yağ varmış farklı farklı. O yüzden böyle saçlara iyi gelen bir üründü aslında. Şöyle bitirdim ben de bunu. Ee, bir de bunu maske olarak kullanıyordum, saç maskesi. Sadece saç diplerime uyguluyordum böyle masaj yaparak. Yarım saat, bir saat bekleyip e, yıkıyordum. O şekilde de mesela saç diplerine falan iyi geliyordu. Yani bu da böyle bir ürün. Yani memnun kalmıştım ama sonra tekrar almadım. E, bu krem üründen, e, krem ürünlerden biraz vazgeçtim bu aralar.
E, çünkü banyoda da saç kremi uyguladığım için tekrar banyodan sonra saç kremi uygulamak istemedim aslında. E, o yüzden artık bu aralar daha çok saç yağları kullanıyorum. Mesela şu Elidor'un saç yağını kullanıyorum bayağıdan beri. Duştan sonra nemli saçlarımın uçlarına uyguluyorum. Böyle bayağı bir yumuşaklık sağlıyor. Bayağı sevdim. O yüzden e, dediğim gibi krem ürünleri bıraktım. Yağlara geçtim artık. Bu da böyleydi yani. Bu da ama yine güzel bir üründü. Ama artık kullanmıyorum, almıyorum tekrar. Bu ürünleri de zaten yine bayağı bir zaman biriktirmiştim. Genelde böyle birkaç ay biriktirip o şekilde zaten bu videoyu çekiyorum genelde. Sonrasında şu Benri'nin diş ipi var. Böyle. Bunu da zaten sürekli bittikçe alıyorum. Ee, böyle naneli olması hoşuma gidiyor. Dişlerimin hem temizlenmesini sağlıyor hem de ferahlık hissi sağlıyor. O yüzden de hep alıyorum bunu da. Ve son ürünüme geldim artık. Ee, şu ürünüm var bir tane. Oshia Jel diyor. Yani şöyle, bu selülit ve çatlak kremiymiş. Aslında bunu ben almadım. Bunu hediye olarak göndermişlerdi bir ürünün yanında. E, bu Proxin markasının bir gön yani bir yan ürünüydü sanırım. Yani bu Bumbatır'ı almıştım. Bir de e, böyle bu markadan yine vücut peelingi almıştım. Onun yanında da bunu hediye yollamışlar. O yüzden yolladıkları için de böyle kullanmıştım. Yani böyle hmm, nasıl diyeyim? Böyle yakıcı bir ürün. Yani sürdüğünüz zaman böyle yakma etkisi sağlıyordu. İçinde ne varmış? Portakal yağı varmış. Bir de böyle kahveyle portakal karışımı bir kokusu vardı. E, o yüzden bu kremden çok fayda görmedim. Yani normal uyguladım ama yani fena değildi ama çok da bir etki görmedim. Öyle, bu da bitmişti, atıyorum artık zaten. Bunu da bu ürünlere eklemiş oldum böylece. Evet, ürünlerimizin hepsinin sonuna geldik. Şöyle yine bitirmiş oldum.
E, tek tek de bu ürünleri anlattım. E, yorumlarımı, olumlu olumsuz kullandığım deneyimlerimi. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu videonun devamı gelsin diyorsanız, yani bu bitenler serisine devam etmemi istiyorsanız da e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.